Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere 30 Mart 2023 Perşembe günü A101'e gelecek Volta Ev1 elektrikli aracı inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz bu 9 Mart günü gelmişti ve aradan 20 gün sonra tekrardan geliyor arkadaşlar. Şimdi bu araba ülkemizde çok bir talep gördü. Yani talepten ziyade hani değişik geldiği için herkes bir araştırma şeyine girdi. Arkadaşlar bu araba 120 bin liralık bir araç ve Türkiye'de bulunabilecek en uygun fiyatlı araçlardan bir tane. Tam olarak araç diyemeyiz fakat 4 tekerlekli kabinli motosiklet ya da elektrikli motosiklet scooter gibi diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi teknik özelliklerine geçelim çok fazla şey yapmadan. Maksimum hızı 45 kilometreye kadar çıkıyor arkadaşlar. Yazılımla daha da artabilir. Onun hakkında çok bir bilgim yok fakat yazılımla ben biraz daha artacağına inanıyorum arkadaşlar. Menzili 60 kilometre bir menzil sunuyor arkadaşlar. Motor gücü 2 kW, torku 4.5 nanometre, 415 kilo bir ağırlığı var. Azami taşıma ağır kapasitesi de 163 kilogram. Yokuşu %15'lik bir rampaya kadar çıkabiliyor arkadaşlar. VRLA jel akü var içinde 72 volt 58 amper boyutunda, yani 5 adet pardon 6 adet 12 volt 58 amper akü var içinde arkadaşlar. Ortalama 7-8 saatte full şarj oluyor. Şarj olma aralığı da 78 ile 89 volt arası diyebiliriz. Diferansiyeli var arkadaşlar. Diferansiyel motoru aktarma şeyi Euro 5 seviyesine uygun ve oturma koltuk sayısı 2 fakat 3 kişi de ağırlığa hesaben 3 kişi de oturabilir. Onun haricinde arkadaşlar 2 yıl bir garantisi var. Toplamda 400 adet satışa sunulacak. Daha önceden 60 adet sunulmuştu. Şu an en az 400 adet satılacak. Yani hiç acele etmenize gerek yok. Gerçekten çok fazla bir stok var. 400 tanenin biteceğine ben ilk saatlerde inanmıyorum. En azından hemen böyle dakika başında bitmez. Önceki sefer 60 tane gelmişti. Çok talep vardı. Fakat şu an 400 tane geliyor. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. En az 400 bu arada. Amortisörleri bağımsız. 4 tekerin hepsinin amortisörü bağımsız. Şehir içi kolay bir kullanımı var. Akıllı anahtarı var arkadaşlar. Uzaktan açıp kapama özelliği var. LED ön farları var. Elektrikli yan camları var. 4.7 inç TFT yani gösterge paneli var. Bluetooth müzik çaları var. 2 tane hoparlör ses sistemi var. USB port ile şarj imkanı var arkadaşlar. Ön tarafta 12 volt 130 Watt'a kadar bir çakmaklık çıkışı var.
Ayarlanabilir sürücü koltuğu var arkadaşlar. Ön arka disk hidrolik fren sistemi, ön cam silecek yıkayıcı sistemi, ısıtma buğu giderme sistemi ön tarafta bulunmakta arkadaşlar. Ön arkada emniyet kemeri bulunmakta. Viraj denge çubuğu, dönüşü kolaylaştıran diferansiyel sistemi var arkadaşlar bu araçta. Camında bir adet ismini tam olarak çıkartamadım şu an. Hani açılan camdan var. Tavanında, arkasında da bulunmakta. Onun haricinde tasarımı zaten gördünüz tasarımını. Gerçekten çok şık bir tasarımı mevcut arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.